Merhabalar, bugün yine Soccer Stars oynuyoruz. Hadi bakalım. Bu sefer değişik bir yerdeyim. Yeni şey gelmiş. Bakalım burada birkaç tane maç yapacağım. İnşallah hepsini teker teker kazanırım. Oo, sese bak. Değişik. Ay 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 ay. Ve maç bitiyor. O artı 51 geldi tekrar. Güzel. Yani böyle para da kazanıyorum aslında. 50 verdim, 100 aldım para şu an. 1142 param var. Bunu kazanırsam 1342 olacak. Kötü vurdum ya. Abo, çok iyi vurdum az önce. Bu kadar iyi beklemiyordum. Ama güzel açı. Oo, açı. Güzel açıyı atamadı. Okey. Abo. Bak buradan atarsam var ya. Hadi be. Adama resmen düz açı verdim. Ama atamayabilir. Küçük kale. Attı ya. Hayır, az kalmış buna da. Galaxy PES sezonu galiba.
Hadi inşallah bu maçı alırım bari. Bugün maç 250 verdim. Haydi be. O onu atar mısın? Atma ya. Lütfen atma. Aha böyle bir emoji attım. <laughs> Hadi. İşte bu kadar. Haydi bakalım. <clears throat> Oo, Superman. Ay. Ay, gol olabilir. Oo. Ve bari kupası alalım. Dur şimdi açalım. Olacak. Oo, hadi. Güzel bir şey lütfen. Ya bu ne ya? 100 ne ya? Neyse. Bir tane giriş ücretsiz şey yapalım bari.
Hayat standardını nasıl geliştir?
Geldim. Haydi bakalım. Giovanni. Haydi bakalım. 2500 ödül bak. İyi oynamam gerekiyor. Ay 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 ay, çok kötü.
Of. Kesin attı ya. Aha atamadı. Vallahi atamadı. Şans yüzüme güldü. Of. Güzel pozisyonda ama biraz kötü yere gitti. İyi. Of. Tam çok güzel yere oturttum. Oy çok iyi. Kötü yere gitti ya. Normalde çarpıp girmesini hayal etmiştim ama. Of. Ama atamaz ya. Zor. Ve gol geliyor. Aa, atamadım ya. Ya of ya. Gerçekten onu nasıl atamam ya? Of. O nasıl bir gol ya? O zaman bir maç atalım. Bunu oynayalım. Hadi bakalım. Haydi. Oo doğru. En az bir var. Minimum bir. O zaman bunu oynayalım. Bir tane yeşil paradan verelim. Sıkıntı yok. Ki yenilirsem iflas ediyorum. Oha, bir an bayağı bir sayı yazdı paramda. 18 milyon falan, 18 milyar.
Allah. Oh yes. Aa, temsilci bonusu 300 verdi. İflas etmedik. Maça yenilsek bile. Ne oldu ya? Heh. Formasyona tıkladım yanlışlıkla. Uf! Gole bak be. Bir tane de 25 verdi temsilci bonusuna. Artık buradan alırım herhalde. Kaybetmem inşallah. Ya gol. Aha değil. Atamadı. Evet, güzel. Allah. Ya atamadım. Ah! Direkt, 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 direkt.
Sen bir çekil başımdan. Of direkt ya direkt. Of ya bu kadar da bal olmaz. Gerçi benim attığım da biraz şanslı ama neyse. Evet. Ve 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 Evet. Bu videoda bu kadardı. Videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Haydi bakalım görüşürüz. Bay bay.